Bitcoin Sistemi kanalından herkese merhaba. yirmi Haziran iki bin yirmi iki tarihindeki önemli gelişmelere göz atmadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hafta sonu adeta dibe çakılan Bitcoin, bir önceki boğa sezonundaki zirve olan yirmi bin doların da altını görerek on yedi bin altı yüz dolarlara kadar geriledi. Buna rağmen haftalık kapanışını yirmi bin beş yüz dolar seviyelerinde yapan B T C, piyasanın az da olsa nefes almasını sağladı. Bu aşamada yükseliş yönlü hareketler gelse de tamamen trendin yukarı yönlü olduğunu söylemek için mavi trend çizgisi üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar yapmak gerekiyor. Bu seviye üzerinde yapılacak kapanışlar düşüş trendi bitti diyebilmemizi sağlayan en önemli veri olacaktır. Yine mevcut durumda Reserve Risk, N V R M, R S I, L T H N U P L gibi birçok indikatörün dip yaptığı görülüyor. Bu da hafta sonu yaşadığımız düşüşün Bitcoin'de dip veya dibe yakın seviyeler olduğu ihtimalini kuvvetlendiriyor. Orta ve uzun vade için bu seviyelerin dip seviyeler olduğu muhtemelken kısa vadeli hareketler içinse yarınki A B D borsalarının hareketlerini takip etmek gerekiyor. Şimdi hep beraber piyasadaki önemli gelişmelere yakından bakalım. Rusya Maliye Bakanlığı Müdürü Ivan Chebeskov, dost ülkelerle ticarette Bitcoin kullanabiliriz dedi ve Türkiye'yi buna örnek gösterdi. Zincir içi veriler Binance'in soğuk cüzdanına yüz binden fazla Bitcoin girişi olduğunu tespit etti. Bu tespitin sonucunda Binance yaklaşık bir nokta dokuz milyar dolarlık Bitcoin mi aldı soruları gündeme gelse de borsa C E O'su bunun yatırımcı talebiyle alakalı olduğunu ve satın alım yapmadıklarını açıkladı. Birleşik Krallık Hazinesi tarafından yayınlanan bir belgeye göre özel kripto para cüzdanlarına fon gönderenlerin kimlik bilgilerini girmesini gerektiren tartışmalı kuralın uygulanmayacağı belirtildi. İran artan enerji talebi nedeniyle yirmi iki Haziran'dan itibaren yüz on sekiz yasal kripto madencilik merkezinin elektriğini kesecek. Güney Kore kripto para vergisini bir kez daha erteledi. Bu kararla birlikte bir Ocak iki bin yirmi üçte başlanması planlanan yüzde yirmilik kripto para vergisi iki bin yirmi beşe kadar ertelenmiş oldu. Ekonomi duayeni Kevin O'Leary, ayı piyasalarının piyasa sağlığı açısından olumlu olduğunu söyleyerek bu zamanlarda piyasada bir temizlik olduğunu ifade etti. Kripto paraların benimsenmesinin arttığını ifade eden O'Leary, orta ve uzun vade için kripto paraları oldukça olumlu görüyor. Dünyanın en büyük borsası Binance'in C E O'su, Bitcoin her öldü denildiğinde alım yapsaydınız karlı çıkardınız. Tam umutların kaybedildiği anda bilin ki dip noktasına yaklaşmışızdır diyerek bu zamanların aslında alım için uygun olduğunu belirtti. Cardano'nun yükselmesini sağlayan ve çok önemli bir güncelleme olan Vasil Hard Fork'u hakkında çıkan erteleme haberlerine kurucudan yanıt geldi. Charles Hoskinson güncellemenin planlandığı gibi ilerlediğini söyledi.
Nobel ödüllü ekonomist Paul Krugman, Bitcoin'deki yükselişlerin bir tuzak olduğunu ve önümüzdeki günlerde düşüşlerin daha da derinleşeceğini savundu. Eski BitMEX kurucusu Arthur Hayes, kripto para yatırımcılarını kısa vadede daha fazla zorunlu satış olabileceği konusunda uyardı. Ethereum fiyatını olumsuz etkileyen para borç verme platformu Celsius, para yatırma ve çekme problemlerini çözmek için kararlı olduklarını ve biraz daha zamana ihtiyaçları olduğunu söyledi. Kripto para piyasasına yönelik eleştirileriyle tanınan Peter Brandt, Ethereum için yeni fiyat hedefini paylaştı ve üç yüz doların görülebileceğini ifade etti. En büyük kripto para borsalarından olan F T X'in C E O'su, kripto paralardaki düşüşlerden Fed'in para politikasının sorumlu olduğunu söyledi. Bitcoin düşmanı Peter Schiff, Bitcoin'deki yükselişin devam edeceğine inanmadığını ve ciddi düşüşlerin kapıda olduğunu söyledi. MicroStrategy C E O'su Michael Saylor, düzenleyicilere regülasyon çağrısında bulundu ve regülasyonlar net olmadığı için kurumsal yatırımcıların piyasaya uzak durduğunu söyledi. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.